Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem, güzel birlikte psikopat senaryolar oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. on sekiz yaşından büyük, devam edelim. Ee, evet.
Hey, can you spare some change?
Ne diyorsun amca? Şu kafasına bırak. Arkadaşlar biraz şiddetli bir oyun olduğu için ben de şiddetli davranacağım. Uhu, bir de parmak kaldırıyor. Abi oyunun bug'ına bak ya.
Hey, Target, how about giving us the key to your car?
Give you car. Şimdi ben sana arabayı vereceğim. Bir dakika arkadaşlar, ses ayarlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Hoş müziği ama yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bir an evvel uzaklaş, belaya bulaşmayalım. O yapamaz. Onlara bay. Abi işte Desert Eagle en sevdiğim tabanca ya. Puf. Ah, harcıyor onu bebeğim. Lahmacuncu. Allah'ım. Galiba bu adamı öldüreceğiz. Uhu, seyyar silah satıcısı. Alalım bir silah.
Hurry up and pick something.
Abi adamın sesi iğrençti. İstediğim bir silah seç. Uuu, güzel silahlar. Şimdi bıçağı da seçebilirim. Pencereyi tararsın. Bu silahı seçerken panjurdan sarkarak ateş edersin. Abi bu en havalısı galiba. Çok yakından bakmıyor. Abi bu en havalısı bence. Yani panjurdan sarkıp adamı vurmak çok eğlenceli olacaktır. Abi şu Pepsi lahmacuncu bacı, bacı olur restoran komik geliyor ya. Uf, beynimi dağıttı. Böyle pi. Al sana böyle pi. Ben şunu şöyle kapatalım. Evet, biz orası bizim odamız galiba. Ben öyle tahmin ediyorum. Buradan devam edelim. Aha telefon. Abi adam içiyor ya. Hadi gidelim.
Take a Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Mehtap.
This guy knows where she is.
Ajdar.
And he's out back. Go beat it out of him.
Ajdar.
And then go get her.
Öyle bir tane şarkı vardı.
Pays five grand. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Sadece karı fotoğrafını aldı. Kötü şeyler geliyor aklıma. Aha Ajdar. Şimdi beni yorma kadın neredeyse söylemez yüzüne Osman tokadı.
I'm not telling you.
Ne?
I'm not telling you.
Doğrusu Osmanlı tokadını yiyeceksin galiba. Osmanlı tokat dedi.
Why don't you give up? You hit like a pig.
Yok.
Okay, okay, I tell you.
Oho.
Take the address out of my jumper.
Söyledi. Onu biraz yerine. Abi adamın üstüne işiyor. <laughs> Abi oyun süper ya. Mehtap içeride bir yerde olmalı. Şimdi oyunu çıkın değil. Dürbün tüfeği al ve bir ağaca çık. Daha havalı. Gizli ajanlar gibi bitirelim bu oyunu. Abi en sevdiğim silah türü ya. Böyle yapboz gibi. Takıyor silah. Şimdi eline vereceğiz o adamı. Eline vereceğiz. Eline. Evet eline. Böyle dürbünü de taktık şimdi. Pataçüte pataçüte. Uş. Piu. Oyun güzel aslında yani. Bunun ikisini de oynayacağım arkadaşlar. Bunun burnunu çıkarıp bıçakla çiz, kafasını vur, M dört leşini ittir. Şimdi her şeyin şiddetlisini seçmeye çalışacağım. Yani oyun genellikle mouse oynandığı için yani çok bir şey yapmama gerek kalmıyor. Evet, boş. Üzerine dur, üzerine saldır. Oha. Oha öldü mü lan? Bu kadar da olamaz ya.
Die sind da drüber.
Ya kendi bayılttı. Yani benim iş yapmama gerek kalmadı. Bakalım neyle girsek. Abi M dört ile sanki adamları deşer gibime geliyor öyle. Ta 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 ta. Uf. Tövbesine kaydı hepsinin. Hadi al şu mehtabı gidelim. Arkadaşlar bir dakika, sesi şöyle biraz daha arttırabilirim aslında şunun sesini şöyle. Tamam, devam edelim. Aslında çok mu geliyor şimdi? Biraz düşüreyim şöyle. Piçim. Kendi beynini tarayan adam.
We have an intruder.
Abi çok ses geliyor. Adana. Çakallara bak, Adana yapmışlar bize ya. Aydın, Adana, İstanbul. Çok hoştu ama banana. Uy. Şimdi burada galiba mouse'la bir şey seçmemi isteyecekti. Tam hatırlamıyorum. Uuu, nükleer tavanda delik aç, sert bir fren bas sonra gaza. Biraz yavaşla canını alır. Artık arabanın önüne. Sonra laf açmıyorum, tavanı delelim. Ama ben şu yeşil bir şey seçmeye çalışacağım. Evet, üç. Ya, uy. Bizim adamın da eline verdiler. Ama ölmemiş bile, omzundan yaralandı yani. Çok da ağır bir şey yok. Hiç bana öyle atar gider yapma. Bak kol, abi o ne öyle ya? Kolu gözükmüyordu adamın. Ah, sıçtım ağzına. Sürücüyü direkt indirin burada abi. Pilot. Çu çu. Çu, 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 çu. Pilotun da eline verdi. Hadi gidelim Mehtap. Seninle kötü şeyler yapacağız. Uuu. Hadi bakalım. Hmm, şimdi gidelim. Motorcu amca. Kaskında bir delik açan motosikleti al, alabilir miyim diye sor. Kaskıyla ona masaj yap. Gözünde bıçak gözünü onu verelim. Kaskıyla ona masaj yap. Uh, kaskıyla dövüyor adamı. Uh, motoru da almış. Onu içeri taşıyan çocuğu.
Evet, galiba video on dakikalık bir şey olacak yani. Hadi bakalım. Uuu, attın kızı eve. Abi o ne? Tam kan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.